Webtekno'dan hepinize merhaba. Watch Dogs oynamaya devam ediyoruz. En son altıncı bölümü bitirmiştik. Daha doğrusu yedinci bölümü bitirmiştik. sekize geçtik. İşte en son Bad Boy on yedi ile karşılaştık. Her ne kadar Nick'i bir erkek Nick'i olsa da kendisi Clara adlı bir kızdı. İşte onunla buluştuk. Bir sisteme daha girdik. Aa. Neyse. Bu arada insanları şu şekilde ekliyoruz. Bakalım bunun banka hesabı bayağı iyiymiş. Yani parasını alabiliriz bunun bu şekilde. bin beş yüz dolar. Allah bereket versin. İnin arabadan. Aha, biri polisi arıyor, hemen bas gaza.
We need police. Just tell them to hurry.
Of. Ben farkı açarım onlar arayana kadar ya.
Are you up for a digital trip? That's the question you may get on the streets of Chicago as a new underground experience takes hold. Known as a digital trip, only one of these mind-altering experiences is currently available. But those in the know insist more will hit the streets very soon.
Of. Göz göre göre vurdum Allah. Yakalamasına az kalmış daha. Her neyse sonunda kurtulduk. Şimdi gidelim. Görevimizin olduğu yere. Yolda motor veya düzgün bir araba görürsem direkt alırım. Ama şu anlık bununla idare etmek bana bir şey kaybettirmez. Aa, şey tren. Bakalım ne olacak, treni hackledim. Oha, durdu direkt. Neyse ya, sonra uğra bakarım trene. Şimdi onunla uğraşmayalım. Oo, düzgün bir araba vardı aslında ama. Of. Oha ya, polis peşimize takıldı şimdi. Ne yaptık ki? Of.
Trafik lambasını ekledik. Hiçbir şey olmayacak. Şu çemberden çıktığım anda polislerden de kurtulmuş olacağım. Hadi sana bir kıyak geçeyim. Bu arada her bir trafik lambasını bir tane eklediğimizde puan geliyormuş. Yok, gelmiyor. Orada araba vardı ama siktir et ya. Şimdi buraya girelim. Görevimiz burada. Bakalım ne olacak.
So this guy threatens my family and wants to meet. He knew exactly how to get my attention. Fine, I'll take the bait.
Bakalım. Oraya mı gitmemiz, eklememiz gerekecek bir şeylere? Muhtemelen öyle. Çevrede birileri var mı? Muhakkak çıkacak ama. İlginç.
The data flows are split.
Hmm.
There must be two C T O S boxes.
Anladım olayı ya. Şimdi buradan bir yerlere gidiyor. Bunu aşağı indirmeme gerek var mı? Var gibi. Ya da olmayabilir de. Oha. Demek ki onu öyle kör kütük takip etmeyeceğiz. Neyse, önce şu tarafa gidelim. O zaman. Şuradan girersem ne olacak? Bir şu susturucu silah alalım elimize.
Koş ya, neyse, kimseler yok gibi. Buradan değilmiş. Belki buradan. Yok, buradan da olamaz. Buraya girmeyeceğiz herhalde. Şöyle bir çıkayım ben. Şuradan dönebilir miyim oraya? Hah, vaktinde şey yaptık, sıkıntı yok. Aktif edelim bir şeyi. Profilleri. Şimdi oradan gidiyor. Şurada. Şu kameraya bakayım. Aynen. Buradaki şeyi açtık. Sonra diğerini de aynı şekilde şey yapmam gerekiyor. Buradan gidiyor. Yukarı gidiyor. Orada. Aynen gördüm. Bunun içine bunu indirmek zorundayım sanırım. Şimdi bunu yukarı çıkalım. Çekelim. Çevrede bir şeyler olması lazım ki ben onu ona ulaşayım. Nasıl yapacağız ki? Şurada bir şey yok. Aa, kamera orada. Kameranın açısı buna yeter mi? Yeter. Şimdi gidebiliriz. Şimdi yine o hack muhabbetini yapacağız. Şu şekilde. Bunun böyle gitsin düşünürsek. Şimdi şu bu da açılıyor. Bunun buradan enerji alması lazım. Bunun böyle gitmesi lazım yani. Yo, bunun ya da aşağı gitmesi lazım. Bunun hiçbir şekilde enerji gelmiyor şu an. Buna enerji geliyor. Buna dört bir yana enerji vermek için ne yapabiliriz? Böyle yaparız. Buna enerji verdiğim vakitte şu kalsın. Olay şunda bitiyor ya. Bunu böyle çevireceğiz.
Evet, şimdi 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 ne yapacağız hiç fikrim yok. Burayı hiç bozmayayım. Bunu böyle alsam. Bunu böyle alsak ne olur? Bu böyle geliyor. Bunun akış yeri şu tarafa doğru olmalı. Bir dakika, bu bayağı bir yeri kaplıyor şöyle yapınca. Aynen. Bunu sağa doğru yapmam lazım ve aşağı elektrik vermem lazım.
What the hell is this? Bellwether.
Bellwether. Ne ki o? Kelime anlamını bilmiyorum bu arada bunun. Burada bir kamera var. İnsan kemiği filan. Telefon çalıyor da.
I knew you'd find me. You always were one for a mystery. How are you, Aiden?
Damien Brenks. The hell is he doing?
I hope you don't mind the games. Wanted to see if you'd lost your edge. We need to talk. And, uh, you'll want to be quick. Breaking in like you did tripped an alarm.
Kim ki bu eleman ya, hatırlamıyorum hiç.
This isn't what I had planned for us. But we're about to be interrupted. Come find me. I'll pick someplace nice.
Why would he harass my sister? We haven't spoken since...
Ha şey ya, tabii. O ilk tek elemandı bu ya. Bizim Aiden'ın oyunun başında hack muhabbetiyle
Looks like there's a new target for all you hitters out there. Drop what you're doing and get on it.
şey sahayı kapattığı adam. Hani bu gerizekalı hatasıyla olmuştu her şey. Oha. Abi sniperlar biraz abartı değil mi?
I can't be involved with every hiring and firing.
Nasıl kaçacağız ki?
I guys to handle the petty stuff.
Of of. Diğer sniper buradaydı. Birkaçının telefonu havaya uçurabiliyor muyum acaba? Kendime de zarar vereceğim ha şimdi. Şu adamı vurayım önce.
Of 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 sorun. Bir tane daha sniper var bir yerlerde ama. Herkesi öldürdük. Şunların silahlarını alalım.
All right, Damien. Let's talk.
Aa, ara videoya girecek olabilir. Bakalım ne olacak. Gidelim bakalım, şu Damien'i bulalım. Bu silah nasılmış? Güzel. Aha. Nerede bir araba olabilir? Düzgün, düzgün bir araba. Aha, yine düzgün bir araba.
Get out!
Hemen gidelim. Şimdi müziği de kapatalım. Abi o kadar kapatıyorum. Koşalım bakalım, gidelim. Adamların şurada bir uydu var sanırım ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Baya baya anten yok, ne anteni lan? Oo, eleman burada.
Aren't you a clever boy? There's a ring.
Damien.
Tell me you miss me.
You had that punk call my sister. Why am I here, Damien?
You're always so grim, Aiden. My God. Don't you ever loosen up? I want my partner back. Me at the computer, you in the field doing the manly work.
Ah.
I'm here to help you.
Sana yardım edeceğim diyor.
We both want the same things.
Aynı şeyleri, aynı şeyi istiyoruz diyor.
Answers.
Cevaplar istiyoruz diyor ikimize.
Who attacked us? And I happen to know that you got a...
Bize kimin saldırdığını merak ediyorum ben de, işte aynı şey.
So, I come bearing glad tidings.
Bu eleman suçlu değilmiş yani.
Merlaut.
Bununla ekip olacağız herhalde tekrardan.
Merlaut.
Eski partneriyle.
Merlaut was your fuck up.
Bullshit.
Bakalım ne olacak, ben de net bilmiyorum.
We all got a perfectly good scheme.
Göreceğiz.
No one would have found out if you just stood by me.
Six-year-old girl. My niece died because you went too far.
Sen çok abarttın şimdi, işte benim yeğenim öldü diyor.
You're adorable. Blaming your family problems on me? Damien Cross,
Yalan da değil yani. Bizim eleman
what about me?
What about you?
You're not the only one suffering. They made me a cripple.
ben de sakat bıraktılar diyor.
Took everything from me.
Cripple derken onu kastediyor sanırım.
That's what binds us together.
Tekrardan şey yapalım diye birleşiriz.
You got nothing I need.
Sende istediğim hiçbir şey yok diyor.
There was another hacker.
Bir hacker'ın olduğundan daha bahsediyor.
Second hacker.
Bahsediyor. Second hacker.
And I know how to find him.
And that may be, Damien. But you can't do it on your own.
Tek başına yapamazsın diyor.
You need me.
Bana ihtiyacım var diyor.
Your big problem is,
En büyük sorununu hissediyor.
I don't need you.
Benim sana ihtiyacım yok diyor.
Don't walk away.
Gitme diyor tabi.
This is a lead.
Thanks for the tip.
Bahşiş için teşekkürler derken bir gönderme yaptı ama. Ha şey, tavsiye için teşekkürler dedi. Bahşiş ne alaka ya? Tip derken. Aynen, bizim adam sakat kalmış baya baya. Evet, bu görevi de bitirdik böylelikle.
I used to look up to Damien. Taught me how to ferret out weak code and exploit it. And I taught him how to do the same without a computer. People can be more vulnerable than their systems. We were a strong team. After Lena, I was done with him. I didn't waste time thinking about him. Now he's creeping back in.
Ha, A T M'yi ekliyoruz.
I need to know what he's got on the Merlaut.
bin dokuz yüz seksen dolar. Allah bereket versin, ne diyelim. Şuradan yola çıkmayayım, direkt save'lemeye gideyim.
Evet arkadaşlar, Watch Dogs'un sekizinci bölümünü de bitirdik. Bizi takip etmeye devam edin.